Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sizlerden gelen istekler üzerine U harfi yapımını anlatacağım. Harfimizin yapımında kullanılan malzemeler: altı milimlik inci kullanacağım. Sizler istediğiniz boyutta boncukla yapabilirsiniz. sıfır otuz beş numara esneme yapmayan misina kullanacağız. Kesmek için makas ihtiyacımız olacak. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Katıl butonundan atölyeme desteklerinizi de bekliyorum. U harfimizin yapımına başlayabiliriz. İlk olarak misinamın ortasına dört adet boncuk taktım. Misinamın uçları eşit. Çift taraflı kullanacağız misinamızı ve harfimizi düğümleme yöntemi ile yapacağız. Düğümleme yöntemi dediğim şöyle dört boncuğun dördüncüsünden aynı taraftaki misinayı geri geçiriyorum. Bakın aynı taraftaki misina. Burada bir baloncuk oluşturuyorum. Bu oluşan baloncuktan, hatta şöyle göstereyim size. Bu oluşan baloncuktan karşı taraftaki misinayı geçiriyorum. Karşılıklı çektiğimde burada bir tane düğüm oluşuyor. Burada oluşan düğümü misinamın bulunduğu boncuğun arasına çekiyorum. Karşılıklı çektiğinizde gelecektir. Şöyle el yardımıyla da onu boncuğumun arasına aldım. Bu benim harfimde birinci sıram. İkinci sıra için hemen boncuk takıp geliyorum. İkinci sıra için hazırız. Bir tarafa bir boncuk taktım, bir tarafa iki boncuk taktım. Şu iki boncuğun ikincisini sağ tarafa da atabilirsiniz, sol tarafa da takabilirsiniz. Fark etmez. Üçüncü boncuk üzerinden bağlama işlemi yapacağız. Hemen aynı taraftaki misinayı alıyorum. Bu üçüncü boncuğumdan geçiriyorum. Baloncuğumu elde ettim. Bu baloncuktan da karşı taraftaki misinayı içinden geçiriyorum. Karşılıklı çekiyorum. Karşılıklı çektiğimde burada oluşan düğümü aynı misinamın bulunduğu boncuğun içerisine çekiyorum. Şöyle elimin yardımıyla çektim. İkinci sıramı da böylelikle yapmış oldum. Devam edelim. Boncukları yine aynı şekilde taktım. Bir tarafa bir boncuk, diğer tarafa iki boncuk taktım. Dediğim gibi şu ikinciyi bu tarafa da takabilirsiniz, bu tarafa da takabilirsiniz. İkinci boncuk üzerinden şöyle düğümlememi yapıyorum. Aynı taraftaki misinayı geçirip baloncuğumu elde ettim ve karşı taraftaki misinayı bu baloncuktan geçiriyorum. Karşılıklı çekiyorum. Oluşan düğümü sakladım. Üçüncü sıramı da yapmış oldum. Dördüncü sıradayız. Boncuklar karşılıklı atıldı aynı şekilde. İkinci boncuktan bağlamayı yapıyorum. Beşinci sırada aynı şekilde boncuklarımı attım. İkinci boncuktan bağlamamı yapıyorum.
Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptık. Bu kez iki boncuk taktım. İkisini de sadece bir tarafa taktım. Bu tarafa da takabilirsiniz, bu tarafa da takabilirsiniz. Fark etmez bu aşama için. Şimdi ikinci boncuğumdan bağlamayı yapıyorum. Ve yönümü çevirmiş oluyorum. Devam ediyoruz. İki boncuk sonrası tekrardan birer boncuk karşılıklı atıp diğer üçüncü boncuğu herhangi bir tarafa atıyorum ve bu üçüncü boncuk üzerinden bağlama işlemi yapıyorum. Yine iki boncuk taktım ve yukarıda kalan misinama taktım. Şöyle ilerliyorum. Bakın şu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Aşağıda kalan misinama takmadım. İkinci boncuktan bağlıyorum. Ve devam ediyorum. Yeni sıram için tekrardan karşılıklı sağ tarafa sol tarafa boncuklar atıyorum ve üçüncü boncuğu herhangi bir tarafa atıp üçüncü boncuktan bağlama işlemi yapıyorum. İki boncuk daha attım ve iki boncuğumu şu içeride kalan misinama değil dışarıda kalan misinama takıyorum ki şu şekilde gelebileyim arkadaşlar, kavis verebileyim. Hemen ikinci boncuktan bağlayalım. Karşılıklı boncuklar atıldı. Şöyle bir tane bir tarafa, bir tane diğer tarafa, üçüncü boncuk herhangi bir tarafa atılabilir. Üçüncü boncuk üzerinden bağlama işlemimi yapıyorum. Artık yukarı doğru çıkacağız. Şunun hizasına gelene kadar devam edeceğiz yapmaya. Yine karşılıklı birer boncuk atıp üçüncü boncuğu herhangi bir tarafa atıyorum. Ve üçüncü boncuk üzerinden hemen bağlama işlemimi yapıyorum. Şurada iki boncuk takmıştık ya. O, o son taktığımız iki boncuktan sonra bir, iki sıra yaptık. Toplamda beş sıra yapacağız. iki sıra yaptık, üç sıra daha yapacağız. Aslında mantığı bu. Şurada beş sıra yapmıştık. Burada da beş sıra olarak yukarı doğru geliyoruz. Boncuklarımızı artık bu şekilde atacağız. Son üç sıra. Hemen buradaki ikinci boncuğumdan bağlamamı yapıyorum. Son iki sıra. Aynı şekilde boncuklarımı attım. Bağlamamı yapıyorum.
Son sırada artık ne yapıyorum? üç tane boncuğumu da aynı tarafa taktım. Burada direkt bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç kez bağlayacağım. Birkaç kez bağladıktan sonra misinamı diğer boncuklardan geçiriyorum. Öyle kesiyorum. Şöyle yan boncuklardan geçirelim. Diğerini de aynı şekilde boncuklardan geçirip öyle keseceğim. Harfimizin şablonu hazır. Şimdi bu videoyu geri alarak aynısından bir tane daha yapalım. İki şablonu birbirine şu şekilde birleştirerek harfimizi tamamlayacağız. Sizler bir tane daha hazırlayın. Birleştirme işlemi için tekrardan görüşelim. Şablonlarımızı birleştirmek için hazırız. Aslında bunu bu şekilde üst üste koyarak birleştirmemiz gerekiyor ama ben şöyle şimdi yan yana koyacağım. Şuradan itibaren birleştirmeye başlayacağım. Siz daha rahat görebilin diye, mantığını anlayabilin diye. Misinamı hemen bir şablonumun ilk boncuğundan geçiriyorum. Şöyle yukarıya doğru. Bakın ilk boncuktan geçirdim. Ve bu misinaya, aynı misinaya bir tane boncuk takıyorum. Boncuğumu da taktım. Aynı misinayı diğer şablonumun ilk boncuğundan, aynı karşılıklı denk gelen boncuğundan aşağıya doğru tekrardan geçiriyorum. Misinamı çektim. Araya bir tane boncuk atmış oldum. Şöyle çektiğimde şablonlarımı aslında birbirine birleştirmeye başlamış oldum. Şimdi bu araya da bir tane boncuk atacağım. Misinamın birisi bir şablonda, diğeri diğer şablonda. Bu araya da bir tane boncuk atıp düğümleme yöntemiyle bağlayacağım. Bir boncuğumu attım. Hemen düğümlüyorum. Çekiyorum ve şablonlarımı birleştirmeye başlamış oluyorum. Mantık şu: birer boncuk öne geçiyoruz. Aralara da birer boncukla birleştirme işlemi yapıyoruz. Bir tane bir şablondan öne geçiyorum. Bir boncuk diğer şablondan öne geçiyorum. Ve bu araya bir tane boncukla şablonlarımı birleştiriyorum. Mantık bu. Yine tekrardan birer boncuk ön tarafa geleceğim. Ve tekrardan araya bir tane boncuk atacağım. Birer boncuk ön tarafa geliyorum. Sağ taraftaki misinamı sağ taraftaki boncuktan alıyorum. Sol taraftakini sol taraftan. Ve araya bir tane boncukla birleştiriyorum.
Ön tarafa geleceğim tekrar. Bir boncukla birleştiriyorum. Evet, buraya kadar size mantığını anlayabilin diye açık olarak gösterdim. Artık bu aşamadan sonra harfimi kapatarak devam edeceğim. Bu taraftan birleştirmiş olduk. Şimdi şuradan da birkaç göstereyim size. Şöyle üst üste denk gelen boncuklar var. Bu boncukların aralarına birer tane boncuk atarak birleştirme işlemimizi yapacağız. Şimdi mesela ne yapacağım? Şuradaki boncuktayım. Son olarak bu boncuğu takmıştım. Buradan birer boncuk ileri geçeceğim. Sağ taraftaki misinamı sağdan alacağım. Sol taraftaki misinamı da soldan geçireceğim. Birer boncuk ön tarafa misinalarımı aldım. Şimdi bu araya bir tane boncuk atıp birleştiriyorum. Bakın şu şekilde çektiğimde bir tane boncukla iki şablonu birbirine birleştirmiş oluyorum. Ve önümdeki boncuklardan tekrardan ön tarafa geçiyorum. Harfimizin şu alt kısmından devam ediyoruz. Bir tane daha göstereceğim. Geri kalanını kamera arkası yapacağım. Bir sağdan geçiyorum öne. Bir tane de soldan geçiyorum. Ve şu önümdeki boncuklardayım. Bu araya hemen bir tane boncuk atıyorum. Ve birleştirmiş oluyorum. Mantık bu arkadaşlar. Şimdi birer tane yine öne geçeceğim mesela. Araya bir boncuk atacağım şeklinde devam edeceğiz. Şu alt kısımdayım. Buradan dışarıdan ve içeriden harfimizi birleştirelim. Kapanışta görüşelim. U harfimizi dışarıdan ve de içeriden güzelce birleştirdim. Şimdi şu kapanıştayım. Son iki boncuğa geçişimi yaptım. Buraya bir boncukla kapanışımı yapacağım. Son bir boncuğumu taktıktan sonra yine düğümleme yöntemiyle düğümleyeceğim. Son boncuğumu takmış oldum. Şimdi şurada misinamı yürüteceğim. Bağlama işlemi yapacağım. Bağlama işlemini misinamı yürüterek yapacağım. bir, iki ve üç. Bu taraftaki misinamı şöyle üç boncuk ilerlettim. iki misinayı bir araya getirdim. Burada bağlıyorum. Birkaç kez bağladıktan sonra misinalarımı şöyle yine boncuklar arasından geçirip keseceğim.
Birkaç boncuk geçirdikten sonra burada misinamı kesiyorum. Diğer misinayı da aynı şekilde yapalım. Gelelim. U harfimizin yapılışı bu kadardı. Yapımında yüz on beş adet boncuk kullandık ve sizlere boyutlarını da göstermek istiyorum ki ne yapmak istiyorsanız bu boyutları referans alarak boncuk boyutunuzu belirleyebilin diye. Ben şu an altı milimlik boncuklar kullanmıştım biliyorsunuz. Şöyle hemen boydan bakalım. beş buçuk boy var. dört buçukta eni var harfimizin. İsteyen takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Sizler de beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.